Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Euren'in 2023 sene sonu fiyat tahminini yapmaya çalışacağız arkadaşlar. EUREN 18 liralardan 8 liralara kadar düşmüş bir hisse şu son zamanlar içerisinde. %50'den fazla düşmüş bir hisse ama yavaş yavaş aldığı haber işlerle, işte piyasaya düşen haberlerle gerçekten yatırımcısını sevindiren bir hisse oldu ki özellikle şu 8 lira 9 lira seviyesinde alan yatırımcılarını sevindirdi. Şöyle bakıldığı zaman arkadaşlar aylıkta %43,39, haftalıkta %16,19 kazandırmış bir hisse. Son gününde %5,28 ile kapatmış. Onun dışında arkadaşlar YouTube kanalımda gerek işte Twitter'da, Instagram'da, YouTube'da, Cart'ta, Curt'ta, Telegram'da popüler hisseler olsun, işte üstadların, şunların, bunların, herkesin dillendirdiği hisseler olsun. Bunların fiyat tahminleri var. Onun dışında arkadaşlar daha az dile gelen hisselerin de fiyat tahminlerini çekiyorum. Elimden geldiğince tüm hisse senetlerinin 2020 sene sonu tahmini fiyatlarını çekmeye çalışacağım. Onun dışında arkadaşlar farklı projelerim de var. Onları da ileride göreceksiniz ki abone sayımız her geçen gün çok hızlı bir şekilde artıyor. Bu beni çok mutlu ediyor. İşte belki siz bu videoyu izlediğiniz zaman 2,5 olacak, belki 3000 olacak. Tabii ki olabilir. Çok hızlı artıyor çünkü, maşallah diyelim. Şimdi lafı fazla uzatmadan Euren'e geçelim. Şöyle Euren'in arkadaşlar çeyreklik satışları tam olarak veri olarak girilmediği için ben bir tahmin üzerinden fiyat tahmini bulacağım. Şöyle satışlarına baktığımız zaman arkadaşlar 600 bin, işte 632 bin ve son işte bu çeyrekte de 679 bin liralık bir satış olmuş arkadaşlar çeyreklik olarak. Ben 700 milyondan alacağım satışları. 1000 dedik ama 700 milyondan alacağım satışları. Şöyle 700 milyondan aldığımız zaman arkadaşlar 2023 ilk çeyreğine bakıyorsunuz. 700 milyon çarpı daha 3 çeyrek daha var. İşte 2 milyar 100 milyon civarı bir şey yapıyor. Bu da 5 milyara tekabül ediyor. Şöyle gelip buradan Euren'i seçelim. 5 milyar 100 milyona tekabül ediyor. Şöyle 5 milyar 100 milyon şeklinde girdiğimiz zaman arkadaşlar işte hemen hemen 8 liralık bir tahmini fiyat çıkıyor arkadaşlar. Şu an mevcut fiyatı 13 lira 35 kuruş. Peki farklı fiyatlar üzerinden tahmin yapalım. Şöyle gelip değerleme oranları arasında bir piyasa değeri bölü satışlar rasyomuz var. O rasyoyu bulalım arkadaşlar. O rasyo ile satışları çarpalım. Sonra bir tahmini piyasa değeri bulalım ve onun üzerinden hareket edelim arkadaşlar. Şöyle görüldüğü gibi son zamanlardaki dalgalanmaları bu şekilde. Ben 3,5 alacağım arkadaşlar. Şöyle bu satışlarla şöyle bir saniye, tahmini satışlar 5 milyar 100 milyon civar bulmuştuk. Bununla 3,5 çarptığım zaman bir tahmini piyasa değeri elde etmeye çalışıyoruz arkadaşlar şu an. Böyle bakıldığı zaman 17 milyarlık bir piyasa değeri tahminimiz çıkıyor. Şu an zaten 10 milyarmış arkadaşlar. Şimdi bunu ödenmiş sermayeye bölelim. Şöyle bilançoya gelelim. Bilançoda ödenmiş sermayeyi bulalım.
Buradan bir fiyat çıkaralım. Ödenmiş sermaye dediğim zaman 760 milyonluk bir ödenmiş sermayesi varmış. Bunu gelip böldüğüm zaman arkadaşlar tahmini olarak da buna göre 23 liralık bir hedef fiyatı var ki bu fiyat aslında arkadaşlar biraz daha tutarlı bir fiyat oluyor. Neden daha tutarlı bir fiyat oluyor? Çünkü zaten bir şöyle düşünün, size şu şekilde örnek vereyim. Bir kasanın içinde 100 tane elmayı düşünün arkadaşlar. Ve her elmanın tanesi 10 TL. Bu kasanın total değeri 1000 TL yapıyor. Sen gelip bu 1000 TL'yi bir elma sayısına, yani 100 tane elma sayısına böldüğün zaman ki bir elma fiyatını bulmak için 10 lira çıkıyor. Yani umarım dediğimi anlatabilmişimdir. Bu şekilde daha tutarlı oluyor. Bir de şu an şey fiyatını bulalım arkadaşlar. Normal piyasa değeri 10 milyar. Bir de 10 milyara bulup şu anki mevcut fiyatını bulmaya çalışalım. Şöyle 10 milyar bölü yine ödenmiş sermaye aşağı şekilde tekrardan bulayım. 760 milyon bölü 760 milyon şeklinde aldığım zaman gördüğünüz gibi 13 lira civarı bir şey çıkıyor ki dediğim gibi bu yöntem biraz daha tutarlı bir yöntem arkadaşlar. Şöyle özet analize gelip aşağı kısımlara indiğimiz zaman orada bir de FK ile hisse başı kâra bakalım arkadaşlar. Onlar üzerinden bir fiyat çıkarabilirsek çıkaralım arkadaşlar. Şöyle gelip hisse başı kar ile FK'yı görüyorsunuz. Bunları birbiriyle çarpıp bir hedef fiyatta bu şekilde çıkaracağız. Şu an olması gereken fiyat, daha doğrusu hedef fiyat değil. Çarpı 20,84 işte 13,3. Bu da şu an olması gereken fiyattan bahsediyor ki tam olması gereken fiyatlarda zaten arkadaşlar. Bu şekilde hedef fiyatları da bu şekildeydi arkadaşlar. Onun dışında şimdi bir de grafiksel olarak bakalım ki grafik olarak da çok önemli. Çünkü ben bunu şu şekilde örnek veriyorum. Arkadaşlar yorumlarda da birkaç defa gelmişti. Ben tekniğe şu şekilde önem veriyorum. İşte temel analiz bir yerin iklimi ise ki iklim bildiğiniz gibi 5-10 yıllık bir şey kattı. Hatta 5-10 yıldan ziyade 50-100 yıllık bir dönemi kapsar. Mesela Doğu Anadolu'nun iklimi sert karasaldır. İşte kışları soğuk, çetin geçer. Yazları sıcak, kurak geçer. İşte temel analiz bu iklimken hava durumu ise teknik analiz arkadaşlar. Yani mesela ben yazının sıcak geçtiğini biliyorum ama hangi günün kaç derece olduğunu bilmiyorum. İşte biz de teknik analizle işte hangi günün ne kadar gideceğini tahmin edebiliyoruz. Temelle belli bir fiyat çıkarıyoruz. Teknik ile ise o fiyata kaç günde hangi gün gideceğini işte belirli tahminler üzerinden bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şöyle belli bir yatay kanalımız var arkadaşlar. Bu yatay kanal üzerinden ilerliyoruz. Şöyle şunu çizmişim ama şunu sileyim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar hisse işte 18-19 liralardan gelip aşağıda en az işte 7.61'lere kadar görmüş son zamanlardaki bahsettiğim dönem. İşte rally'nin bitişinden sonraki dönem arkadaşlar. Şöyle şu an baktığınız zaman bu kanal size çok anlamlı gelmiyor olabilir. Ama şöyle haftalığa çektiğimiz zaman Bir haftalığa çekeyim. Gördüğünüz gibi bu nereden geliyor? Yine bunu sileyim. Bir haftalığa çektiğimiz zaman arkadaşlar bu kanal biraz daha bizim için anlamlı oluyor. Çünkü hani şöyle size temas noktalarını göstereyim. İşte şurada bir temasımız var. Onun dışında şurada bir temasımız var. Şuralarda temasımız var. İşte şuralarda temasımız var. Alt tarafta yine şurada bir temasımız var. Sonra şuralarda temaslarımız var ki görüyorsunuz. Dediğim gibi bu yatay kanal içerisinde ilerliyordu. Ne zamandan beridir arkadaşlar? İşte 19 Aralık'tan itibaren bu kanala girmiş. Bu kanal içerisinde ilerliyor. Bir yukarı bir aşağı. İşte şu 27 Mart dolaylarında tekrar yukarı üst bantları denemiş. Yani bizim bahsettiğimiz şu anki olduğumuz fiyatlar 13 civarlarını denemiş arkadaşlar. Şimdi bir kanalın tam üst noktasında arkadaşlar. Buradan breakout yapabilir. Ki bizim için bu noktada hacim de çok önemli günlükte bakarsak. Şimdi peki kanalların mantığı nedir arkadaşlar? Kanalların mantığı şudur. Eğer mevcudiyette ilerlediği kanalı kırarsa bir kanal boyu kadar yukarı gitmesi lazım. Şöyle bir kanal çizelim buraya istiyorsanız. Şöyle bir saniye yanlış oldu. Şöyle bir kanal çizelim. O kanal kadar bir kanal yukarı yapması lazım. Şöyle çizdim. Bunu hemen kopyalayayım. Şöyle kopyalanmadı sanırım. Neyse çok da önemli değil. Yukarı kadar çıkardığımız zaman tam şu kanala temas ettirelim. Biraz da şey oldu şu an. Neyse tam evet şu an tam milimetrik rakam vermesek de az çok tahmini bir rakam vereceğiz sanırım. Bir kanal boyu kadar yukarı çıkıyor işte arkadaşlar. Şöyle bakıldığı zaman bir saniye. Yeni hedef fiyatlarımız arkadaşlar. Yeni kanalın üst hedef fiyatları 18.52 civarları oluyor. Günlükte de baktığımız zaman şöyle bir günlükte bakalım. Günlükte de tam dediğim gibi günlükte de tam gelip bu alt kanalımızın en üst yani en üst direnç seviyesine takılmış durumda. Eğer burayı kırarsa dediğim gibi hedef yukarıda 18.50 18.70 araları olur. Peki büyük resimde ne görüyoruz arkadaşlar? Büyük resimde de acaba bir çanağı tamamlıyor olabilir mi diye ben bir tahminde bulunabilirim. Nasıl bir çanağı tamamlıyor mu diye. Şu şekilde şu hemen şeyi kapatalım. Mıknatısı. Eğer şu şekilde bir çanak yapıyorsa şöyle tam aşağı noktaya değdirelim. Veya hani bunu biraz daha da geriye de çekebilir şöyle. Eğer bu şekilde bir çanak yapıyorsa arkadaşlar bir çanak boyu kadar yukarı kadar hedefimiz olur. Eğer bu çanağı tamamlarsa yeni hedefimiz çanağın derinliği kadardır. Yani o da yine bir rakam alacak olursak. Eğer bu tabii ki şu an bir farazi konudan bahsediyorum arkadaşlar. Farazi bir tahminden bahsediyorum. Eğer yaparsadan bahsediyorum. Şöyle alıyoruz. Bir çanak boyu kadar, bir çanak derinliği kadar yeni hedef fiyatımız olur. Şöyle tam da indirebilsem şu şekilde çok güzel oldu. Orası neresi oluyor? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Şöyle o da 28-30 bandı civarları arkadaşlar. Dediğim gibi eğer tahminimce bu kanal bu çanağı yaparsa arkadaşlar çanak derinliği kadar da yeni bir hedef fiyatımız olur. O da işte 29-30 bantları olur. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi EUREN'in bu şekilde bir fiyat tahminini çıkardık. Kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.